Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Scratch dersleri on dördüncü videomuzda sizlerleyiz. Bugün yapacağımız uygulama bir masa tenisi tarzında ping pong oyunu yapacağız. Öncelikle projemin ismini veriyorum. Ben direkt masa tenisi diyeceğim. İstiyorsanız ping pong oyunu da söyleyebilirsiniz. Kuklamı siliyorum. Buradaki kuklayla bir işim yok benim. Öncelikle arka planımı hazırlayacağım. Biraz daha fazla masa tenisine benzesin diye ben arka planını yeşil yapacağım. Sahneme geliyorum. Sahnemden bir dekor seç değil de bir dekor çizi tıklayacağım. Buradan kendi dekorumu kendim oluşturmak istiyorum. Birinci dekora ihtiyacım yok. Onu siliyorum. Buradaki dikdörtgen çizim aracını seçtim ve rengimi yeşil yapıyorum. Biraz daha koyu yeşil yapabilirim. Koyu yeşille buraya kendi alanımı çiziyorum. Şuradaki kontürü de sıfırladım ki şu etrafında siyah herhangi bir şey olmasın diye. Burası benim saham. Sahayı tam ikiye bölmek istiyorum. Arada bir file gibi görünsün diye. Yoksa çok bir önemi yok. Buradaki yine dikdörtgen çizim aracımdan beyazı seçtim. Buraya sahanın tam ortasına yine kontürü sıfır olacak bir şekilde orta alanı çiziyorum. Şöyle çizdim. Hemen hemen eşit. Bunlar benim işimi görür. Sıra geldi. Sol tarafa ve sağ tarafa iki tane kaleci, yani pimpon topu, e, raket çizelim. Raket yerine düz çizgi çekmek istiyorum ben. Siz istiyorsanız raket de çizebilirsiniz. Google görsellerden bir tane raket P N G resmi de alıp buraya koyabilirsiniz. Ben kukla çizimimden geliyorum, kuklamı çizeceğim. Düz burada olacak, siyah ve mavi takım yapmak istiyorum veya mavi ve kırmızı takım da yapabilirim. Sol tarafı mavi takım olarak yapsam da olur. Sağ tarafı kırmızı da olur. Benim kalelerim siyah olsun dedim. Geldim buradan siyah rengimi seçtim. Yukarıdan aşağı doğru şöyle diklemesine bir kukla oluşturdum. Bu benim sol taraftaki raketim. Kalın derseniz bunu biraz inceltebiliriz. Biraz daha küçültebilirim. Bu bir tane kukla. Buna diyorum ki kukla bir yerine raket bir dedim.
Sol tarafta. Ve sağ tık yapıyorum. Kopyasını çıkar dedim. Raket iki olarak kopyasını da çıkardım. Bu birinci raketim. Raket ikim de burada. Kopyasını çıkar dedim. Burada. Şunu siliyorum. Bunun raketi uzak bir yere çıktığı için uğraşmak istemiyorum. Raket bir ve raket ikim var. Bir tane de benim topa ihtiyacım var. Geliyorum. İstersem kendim çizerim. İstersem de bir kukla seçten, onu direkt kukla seçten alalım. Daha yuvarlak bir seçenek olsun diye. Şuradaki şu sarı topu aldım. Ama benimki bakalım sarı yakışırsa sarı olsun. Sarı olabilir ama boyutu biraz büyük. Bunun boyutuna elli dersem tamam, benim işimi görür. Bir tane topum var. İki tane de kalecim var. Arka planımı da çizdim. Şimdi sıra geldi benim oyunumun kodlarını yazmaya. Öncelikle birinci raketin kodlarını yazıyorum. Ne zaman başlayacak? Oyunum yeşil bayrağa tıkladığım zaman başlayacak. Yeşil bayrağa tıkladığımda. Benim raket birim klavyemdeki sol tarafta oturan kişi oynayacak. Raket ikimle klavyemin sağ tarafında oturan kişi oynayacak. Yani sol taraf W A S D tuşlarını kullanacak. Sağ taraftaki kişi ise yön tuşlarını kullanacak. O zaman raket birimin yukarı ve aşağı hareket etmesini sağlayacak komutlarım nedir? W ve S. Diyorum ki boşluk tuşuna basılınca iki defa aldım. Boşluk tuşu değil de hangi tuş olacak? W. W tuşuna basınca ve diğeri de S tuşuna basınca. W tuşuna basınca benim raket birimin Y değerini on arttıracak. Bak, Y değerini on arttıracak. Y konumunu on değiştir dedim. S'ye bastığım zaman benim raketim aşağı doğru ineceği için Y konumunu eksi on arttıracak. Deneyelim. Bak, aşağı ve yukarı hareket etti. Raket ikiye kod yazıyorum. Raket ikinin kodlarında ise diyorum ki yine iki tane tuş kontrolüm var. Bunun bir tanesi yukarı ok tuşu, diğeri aşağı ok tuşu. Yukarı ok tuşuna basınca aynı raket birdeki gibi Y konumum on artacak. Aşağı tuşa bastığım zaman Y konumum on azalacak. Şuradaki Y konumunu on değiştir demek Y konumunu on arttır demektir. Y konumunu on azaltmak içinse eksi on değiştir diyoruz. Bakıyorum yön tuşlarıyla ikisi de hareket etti.
Ama diyorum ki benim oyunum başladığı an bu ikisi de tam merkez noktada kalsınlar. Şu ortada. Bak bunların y değerlerini sıfır yapıyorum ki bulunduğu konumu görebilelim diye. Y değerleri sıfır olduğu zaman hafiften yukarıda kaldılar bak. Bunu indirdim. Bunu da indirdim. Y değeri eksi yirmi olduğu zaman hemen hemen tam ortada. Diyorum ki raket birim yeşil bayrağa tıklandığında şu anki konumuna gelsin. Yani x'i eksi kırk dokuz, y'si yirmi konumuna. Raket ikim de aynı şekilde yeşil bayrağa tıklandığında şu anki konumlarına gelsinler. Diğer türlü oyun şu şekilde bitti. Bir tanesi de yukarıda kaldı. Yeni oyuna başladığım an bu ikisi biri yukarıda kalır, biri aşağıda kalır. Buralar bomboş. Gol olma ihtimali, raketin yani tutamama ihtimali çok yüksek. Ama yeşil bayrağa bastığım an bak ikisi de merkez noktaya geldi. Topu istedikleri gibi tutabilirler. Aynı şekilde top için de geçerli. Top da tam merkezden başlasın diyorum. Diyorum ki x değeri sıfır olsun. Y değeri de sıfır olsun. Yani şu konumda başlasın istiyorum. O zaman diyorum ki topa olaylardan yeşil bayrağa tıklandığında x'i y'si sıfır konumuna gitsin. Bak şurada top. Oyun bitti mesela ve veya yeni oyuna başlamak istedim. Bastığım an bak top merkeze geldi. Tamam, gayet güzel. Şimdi şuraya bir tabela yapmak istiyorum. Puan tabelası. Değişkenime geliyorum. Diyorum ki bir değişken oluştur. Sol tarafa takım bir dedim. Takım bir. Sağ tarafa takım iki diyorum. Siz istediğiniz takım isimlerini verebilirsiniz. Buraya yazıyorum. Takım bir sol taraf, takım iki sağ taraf. Diyelim ki oyun yirmiye sıfır devam ediyor ve yeni oyuna başlamak istedim. Yeşil bayrağa bastığım an takım bir ve takım iki e, değişkenlerimin sıfır olmasını istiyorum. Diyorum ki yeşil bayrağa bastığım an benim takım bir ve takım iki değişkenlerim sıfır olsun. Değişkenime geldim. Değişkenimi sıfır yap. Değişkenimi sıfır yap. İki tane aldım. Birinci değişkenimle takım bir, ikinci değişkenimle takım iki. Benim her yeşil bayrağa basmamda, yani yeni oyuna başlamamda benim skor tabelam artık bir azalacak. Şimdi sıra geldi buralara kale yapmaya. Bak şimdi sahnemin dekorlarındayım. Şu kısımları görüyorsunuz. Etrafında bir şey yok. Şimdi ben şuraya küçük bir şerit atacağım. Bunlara rengine farklı bir renk vereceğim. Benim sol takım, hatta şuradaki takım isimlerimi değiştirelim. Daha kolay olsun. Takım bire diyorum ki ma-, kırmızı takım, mavi takım, mavi solda olsun. Mavi takım dedim. Mavi takım. Sağ tarafta kırmızı takım olsun.
Tamam. Burası mavi, burası kırmızı. Dekorlarımdayım. Dikdörtgen çizme aracımı aldım. Sol tarafım maviydi. Diyorum ki mavi tonlamasında şurayı aldım. Şuraya küçük bir şerit attım. Şöyle mavi tarafı simgelesin diye. Karşı tarafım ne renk? Kırmızı. Bunu da aldım. Kırmızıyla şuraya bir şerit attım. Burası da kırmızı takım. Tamam. Şimdi diyorum ki benim toptayım. Şu topun diğer kostümlerine ihtiyacım yok. Kodlamasına geldim. Topum sürekli hareket edecek değil mi? Hiç durmayacak. Geliyorum hareketten on adım git aldım ve bunu sürekli tekrarla diyorum. Sürekli tekrarlayıp buraya koyarsam top sürekli hareket eder. Ve kenara geldiyse sekmesini istiyorum. Kenara geldiyse seksin istiyorum. Şuradaki kenara geldiyse sektirip tıkladım. Bak benim topum kenara geldiği her an sekecek. Tamam. Güzel. Şimdi bunu sürekli tekrarların içerisine aldım. Diyorum ki şu kalecilerim topu tutarsa top geldiği yönde bir açıyla devam etsin. Bak toptayım. Dedim ki eğer eğer kodunu aldım. Algılamadan fare imlecine değiyor mu? Neye değiyor mu? Raket bire. Raket bire top değiyor ise bu belli bir açıyla dönsün. Ben kafama göre bir açı veriyorum. yüz derecelik bir açıyla dönsün ve on adım gitsin. Bu raket bire değdiği zaman. Raket ikiye değdiği zaman diyorum ki eğer raket ikiye değdiği zaman hangisi? Raket iki. Yine aynı şekilde on adım gitsin ve yüz derece dönsün. Ve bunu sürekli tekrarlasın. Ne zaman başlayacak? Bu yeşil bayrağı bastığım zaman başlayacak.
Şimdi benim topum herhangi bir şekilde raketle temas ettiğinde bak geldi, temas etti. yüz derecelik açıyla geldiği gibi gitti. Tamam. Kenara geldiği zaman sekiyor. Buraya geldiği zaman yüz derecelik açıyla devam etti. Ama bak mavi ve kırmızıya çarptığı zaman benim buradaki takımlarımın puanları değişmiyor. Şu çok gitmiş. Şunu aldım. Şimdi onun kodlarını yazıyorum. Yine eğer fonksiyonunu yazacağım. Diyorum ki yeşil bayrağı tıkladığımda ne olacak yeşil bayrağı tıkladığımda? Eğer diyorum. Eğer rengine dokunuyor mu? Hangi renge dokunuyor mu? Seçim aracımı aldım. Şuradaki maviyi seçtim. Maviye dokunması demek ne demek? Bunun mavi takımın kalecisinin topu tutamaması demek ve kırmızı takımın bir puan alması demek. Diyorum ki eğer maviye dokunuyor ise değişkenimi bir kadar değiştir. Hangi değişkenimi? Kırmızı takım. Çünkü mavi raket tutamadı. Kırmızı takım bir puan almış oldu. Kırmızı takım değişkenimi bir arttır. Aynı şekilde diyorum ki eğer bu sefer de şuradaki kırmızıya değerse algılamadan rengine temas ediyor mu? Hangi renge temas ediyor mu? Kırmızıyı seçiyorum. Bak rengi seçerken tonlamasını bulamadığım için şuradaki seçim aracına basıyorum. Kırmızı takımı bir kadar değiştir değil bu sefer. Mavi takımı bir kadar değiştir. Çünkü kırmızı takımın kalecisi tutamamış, raket tutamamış. Değişkenimi bir kadar değiştir. Hangi değişkenimi? Benim mavi takım değişkenimi. Peki değişken bir kadar değiştikten sonra top burada kaldı değil mi? <clears throat> Topun burada kalmasını istemiyorum. Top orta sahadan yine başlasın istiyorum. O zaman diyorum ki kırmızı takım ve mavi takım değişkenlerini bir arttırdığın zaman top hareket konumundan X'i ve Y'si sıfır olan konuma gitsin. İkisine de aynı şey yazıyorum. Diğer türlü topum burada kalır. Burada kalmasını istemiyorum. X ve Y'si sıfıra gitsin ve bu olayı sürekli tekrarlasın. Buraya da yapıştırdım. Şimdi başlatıyorum. Bak. Kırmızıya değiyor. Maviye değdiği zaman benim buradaki tabelam değişti. Oyuncularımla kalecilerimi kontrol edebiliyorum. Bak kontrol ettim. İstediğim gibi kontrol edebiliyorum. Ama şu kalecilere geldiği zaman böyle bir titreşim sesi gibi bir ses çıksın istiyorum bir de. Bak diyorum ki şu kaleciye geldiği zaman, neresi bu kaleciye geldiği zaman? Raket bir ve raket ikiye temas ettiği zaman seslere geldim. Bir ses seç butonuna bastım. Buradaki bas sesine mesela İstediğim bir sesi seçiyorum. Bunu seçtim. Bas sesini aldım. Şuradaki raket bire temas etmesi, temas ettiği an bas sesini başlat dedim. Aynı şekilde raket ikiye temas ettiği zaman bak başlatıyorum. Bak temas ettiği an titreşim sesi geldi. Bu da oyuna bir efekt vermiş oldu. İsterseniz oyunun başlangıcı için de ses efekti ekleyebilirsiniz. Veya sayı olduğu zaman bir sayı efekti ekleyebilirsiniz. Sayı olduğu zaman neresi? Şurası. Bu sefer ses efektini buraya ekleyeceksiniz. Bir alkış sesi gelebilir mesela. Alkış sesini buraya ekleyebilirsiniz. on dördüncü Scratch dersimizde masa tenisi yani ping pong oyunu yaptık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.